Merhaba çok sevgili Çiçekli Evim takipçilerim. Çiçekli Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yalancı cennet bahçemi göstermek istiyorum. Çiçeklerimi, güllerimi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kapımızın üstünde bile çiçeklerimiz var. Bunu kendim yaptım. Bir gün nasıl yapıldığını gösteririm, çekim yaparım. Şöyle. Buralar komple merdivenlerim çiçek dolular. Burası duvarımız. Size uzaktan da alırım biraz sonra. Uzaktan çok güzel gözüküyorlar. Bunlar da güllerimiz. Güllerimiz de çok güzel açmaya başladılar arkadaşlar. <clears throat> Bu da sarı begonyamız. Sarı begonyamız orada sıkışıp kalmış. Onu oradan çıkaracağız. Güneş görmesi lazım birazcık. Pembe katlı begonyamız. Gül şeklinde. Begonyaları da çok seviyorum. Sardunyamız. Şöyle küpe çiçeğimiz. Petunyamız. Şöyle cam güzellerimiz. Bu da kırmızı begonyamız. Şöyle göstereyim. Karanfillerimiz. Aslan ağzımız. Aslan ağzının zamanı biraz geçti. Ama ben kesmiyorum. Kestiğimiz takdirde tekrar yan taraflardan yeşerme yapar. Tekrar çiçeklenebilir, canlanır. Ama tohumlarını almak için kesmiyorum. Diğer yerlerden tekrar çiçekler açmaya başlayacaktır arkadaşlar. Şöyle. Biraz da güneş olduğu için çok iyi de çekim yapamıyorum. Kusura bakmayın.
Burası da komple yukarıya kadar çiçeğimiz. Evet, çekimimize devam ediyoruz. Bunları da göstereyim ben sizlere. Daha renklerini almadılar. Ama yakında netleşirler. Güllerimize de bakın. Begonvilime de bakın. Ankara'da begonvil yetiştirmek öyle kolay değildir arkadaşlar. Hava şartlarından dolayı ben bunu ilk önce balkonda yetiştiriyorum. Daha sonra dışarıya çıkarıyorum. Kapalı cam balkonda yetiştiriyorum. Japon gülümüzü de açmak üzere. Kasım patımız. Bunlar da kokulu bahçe güllerimiz. Isparta gülü. Şöyle. Şöyle. Erik ağacımızın geçen sene yaptığım aşılamasını da göstermek istiyorum ben size. Bu erik şey vermiyordu. Erik vermiyordu arkadaşlar. Komşumuzun eriğini aşıladım. Gayet de güzel tuttu. Aslında keşke canlı bir aşılama yapmış olsaydım daha güzel olurdu. Bakın. Aşıladım ve tuttu. Dallarına da tabii ki çiçeklerimizi koyduk. Şöyle aşağıdaki çiçeklerimi de göstermek istiyorum. Hatta ben size şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın güllerimizi de açmak üzereler. İçeriden açanları da göstereyim ben size. Bunlar da şeftalilerimiz. Bakın maşallah. Bayağı var bu sene. Şöyle camımızın önündeki çiçeklerimizi de göstereyim ben size. Bu da Ebruli gülümüz arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Bakın beyaz güllerimiz de çok güzel açmışlar. Kırmızıyla beyaz birleşecekler kapının üstünde. Bayrak rengi oluşturacaklar. Şöyle şuradan baktığımız zaman çok güzel bir görüntü. Oturup çay içmesi, kahvaltı yapması çok güzel oluyor sevgili arkadaşlarım. Dışarıda bir tane de oturma sedirimiz var. Sedirimizin üstündeki şeyler yaş olmuş yağmurdan dolayı. Onların kurumasını bekleyeceğiz. Şöyle hemen aşağı bahçemi de ben size göstereyim. Pembe İzmir papatyası. Şöyle göstereyim ben size. Daha henüz hepsi açmadı. Bir ay sonra burası çok görülmeye değer, oturulmaya değer bir yer olacak sevgili arkadaşlarım. Yıldız dahliyalarımız da büyümeye devam ediyorlar. Dana gözü papatyamız da gayet güzel çiçek açtılar. Güllerimize bakın. Güllerimiz de çok güzel oldu. Şöyle. Bakın dahliyalarımız gayet güzel büyümeye başladılar arkadaşlar. Çok güzel oldular. on beş yirmi güne ağızlarına çiçek alırlar diye düşünüyorum. Bunların budalaması, çapalaması da var. Onları da ayrıca çekeceğim. Bunlar gördüğünüz gibi yumurta kabukları arkadaşlar. Ben yumurta kabuklarını atıyorum. üç dört gün burada kuruyorlar. Daha sonra ufalıyorum ve çiçeklerin, ağaçların, bitkilerin diplerine koyuyorum. Burası da nane ve maydanozumuz. Onlar topladık. iki defa topladık. Birkaç defa daha toplayacağız inşallah. Bunlar da küçük dahliyalarımızı da bahçemize bu şekilde diktik sevgili arkadaşlarım.
Burası da çileklerimiz. Çileklerimiz de maşallah çok güzel, verimliler bu sene. Ahududumuz, şeftalimiz. Bu da Fransa'dan getirdiğim küçük bir meyve. Böyle çok güzel ekşimsi bir tadı var. Bundan ben her sene reçel yapıyorum arkadaşlar. O meyvenin ismini bilmiyorum. Kızarıyor, kıpkırmızı oluyor. Bunlar da dahliyalarımız. Büyümeye devam ediyorlar. Bunu da Fransa'dan getirmiştim arkadaşlar. İsmini bilmiyorum yani. Erik kadar büyük oluyor. Şeftali ile erik karışımı güzel bir tadı oluyor arkadaşlar. Yağmur sularını değerlendiriyorum. Size onu da göstereyim. Bakın. Birer tonluk iki tane bidon aldım. Yağmur sularını değerlendiriyorum arkadaşlar. Burayı da size göstermek istiyorum. Bu yumrularımız da maalesef nedenini bilmiyorum ama bazıları çıkmadı. Halen bekletmekteyim. Hatta çıkmaya da başlamış. Güzel. Bunlar da dallardan kırıp diktiğimiz yumrular. Şöyle videomuzun sonuna gelirken beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için, yorum yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer bir kanalımda, diğer bir videomda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, mutlu günler, huzurlu yarınlar diliyorum. Gelecek programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Güzel günlerde kalınız. Bol bol çiçekli günlerde kalınız.